Selamünaleyküm arkadaşlar, hayırlı sabahlar, hayırlı işler, bereketli kazançlar dilerim. on Şubat iki bin yirmi beş tarihindeyiz. Bugün Ziraat Bankası'nı ve Tarım İlçe Müdürlüğü'nü Kırsalda Bereket Hayvancılığa Destek Projesi kapsamında ziyaret ettim. Ne gibi gelişmeler var bunları öğrenmek istedim ve bir takım gelişmeleri öğrendim. Bunları da sizinle paylaşmak istiyorum. Ee, bu kapsamda Ziraat Bankası'na henüz bir bilgilendirme yapılmamış. Yani Ziraat Bankası şubelerinde henüz bu konuyla ilgili bir açıklama, bu bildiri yok. Bir yazı gelmemiş şubelere bununla ilgili. Ama Tarım İlçe Müdürlüklerimiz şu anda başvuruları kabul etmeye başladı. Başvuruları kabul etmeye başladığı için bu süreçte e, hangi evraklarla buraya başvuracağız? Bunları size kısaca, buna da size kısaca bahsetmek istemiştim. Öncelikle kapasite raporumuzu almamız gerekiyor ve işletmemize ait kapasite raporunu son altı ay tarihini geçmemiş, eğer elinizde herhangi bir rapor varsa bunun kopyası da olur. Kopyasıyla da başvurularınızı gerçekleştirebilirsiniz. Bunun haricinde bir adet nüfus cüzdanı fotokopisi gerekiyor. Bununla beraber e, sitede yayınlanan ek bir ve ek iki e, belgelerini e, imzalamamız gerekiyor. Bu belgeleri siteden çıkartıp kendiniz de imzalayıp, doldurup imzalayıp teslim edebilirsiniz. Eğer e, yoksa yazıcınız, yazdırma imkanınız, tarım e, ilçe müdürlüklerinde, il müdürlüklerinde o, e, bunlar zaten e, bastırılmış bir halde bulabilirsiniz bunları. Orada doldurup gerekli başvuruları sağlayabilirsiniz. Bununla beraber eğer gazi, engelli, şehit yakını gibi e, durumlarınız söz konusuysa bunları da belgeleyen belgelerinizin kopyalarıyla birlikte bu başvuruları gerçekleştirebilirsiniz. Bunlar size tabii ki bu başvurular sırasında öncelik tanıyacaktır. Önceliklerden bir tanesi de veteriner hekim, ziraat mühendisi, gıda mühendisi konularında e, başvuru sırasında öncelik veriliyor bu arkadaşlara. Eğer veteriner hekimseniz, ziraat mühendisiyseniz, gıda mühendisiyseniz yine başvuruda bulunurken bunlarla ilgili belgelerinizi teslim etmeniz gerekecektir. Bunun dışında hayvancılık konusunda sertifikalarınız varsa eğer, M E B'den alınmış, Milli Eğitim Müdür, Müdürlüklerinden alınmış, KOSGEB'den alınmış veya İşkur'dan alınmış veya üniversite yüksekokuldan eğitim sertifikası aldıysanız, daha önce hayvancılıkla ilgili, hayvan yetiştirme ile ilgili kurslar aldıysanız ve bunların E-Devlet üzerinden görünüyorsa bunların da çıktısının bir fotokopisini alıp e, dosyanıza eklemenizde yarar var. E, Tarım ve Tarım İl ve İlçe Müdürlükleri bu konuda başvuruları kabul etmeye başlamış. Malatya Yeşilyurt Tarım e, İlçe Müdürlüğü'nde ikinci katta Özkan Bey şu anda bu konuyla ilgileniyor. Özkan Bey'e başvurularınızda bulunabilirsiniz. Dediğim gibi eğer evrakları yazdırma imkanınız yoksa orada da evraklarınızı hazır yazılı halde bulabilirsiniz. Sadece doldurup e, imzalamanız gerekiyor. Konuyla ilgili eğer daha sonra bir gelişme olursa bu konularla da ilgili size e, bilgilendirme bu kanal üzerinden yapmayı düşünüyorum. Çünkü Ee, evet, az takipçim var maalesef ama mesajlardan insanlar gerçekten e, soruyorlar bu tip konuları. E, insanların önlerine düştükleri zaman nasıl başvurabiliriz, nasıl değerlendirebiliriz gibisinden mesajlar alıyorum tek tük de olsa. O yüzden burada bir bilgilendirme amaçlı size bu videoyu çekmek istedim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Selametle.